Zaman geçmiyor bir türlü. Yine uykusuz geceler, yine senli düşünceler. Pencere kenarında yağan yağmuru izlerken ben, aklımda, düşümde sen. Saat gecenin bilmem kaçı, sokaklar boş. Sokak lambasının ışıltısında yağmur taneleri. Yüreğimde, fikrimde sen. Yağmur hızla yağarken aynı hızla düşüyorsun aklıma. Yalnızlık zor geliyor artık. Alışamadım, alışamadım yokluğuna. Yanmadım hiç böylesine. Düşmemiştim böyle bir aşka. Uyumak istemiyor gözlerim. Silüetin vuruyor cama. Her damla sen, içime akıyorsun yağmurla beraber. Kaçıncı sensiz geçen gün, kaçıncı gülüşüne hasret kalışım. Hala o gözlerin nerede? Beni benden alan güzel gözlerin. Her dokunuşunda tenin yanardı alev alev. Şimdi sensiz üşüyorum sevgili. Ne gözlerimde sevinç, ne ellerimde sıcaklık var. Sigaramın her nefesinde iç çekişlerim var. Bahar gelsin istiyorum, bahar. Türküler, şarkılar söylemek istiyorum. Yeniden yine sevmek, sana sarılmak, gözlerinde kaybolmak istiyorum. Hani demiştin ya bana, kimse beni sen gibi sevmedi. Ben hala seni seviyorum can tanem. Elimde değil. Elbet yağmurlar dinecek, bahar yeniden gelecek. Kuşlar şarkımızı söyleyecek hep bir ağızdan. Ben yine hüzünleneceğim, yine geleceğim başına, o çok sevdiğim papatyalarla beraber. Sana yazdığım son şiiri okuyacağım. O çok sevdiğin şarkıyı mırıldanacağım. Yine öpeceğim mezar taşındaki resmini. Ve döneceğim yine sensiz ama seninle. Aklımdasın, unutmadım, unutamadım sevgilim.